Sen benim arkama saklanmasın, o da dövmez.
Betül Sena, ben az önce kedi sesi duydum. Hem de sanki evin içindeymiş gibi. Sen de duydun mu?
Anne bana dövdüm biliyor musun?
Ne gördün?
Bu beyaz kedi. Bu da, bu da.
İçeri. İçeri almadım da Betül Sena. Hii.
İçeri aldım yani sıkkı.
Arkaya mı sakladın?
Evet.
Hii. Allah'ım Betül Sena. Hii. Sen bu küçük kediyi nasıl arkanda sakladın? Nasıl içeri almışsın? Hii. Ay çok küçükmüş.
O Zedife parçaya biliyor musun?
Evet anneciğim şu an.
Bu yapar Zedife bak. Bu yapar Zedife.
Evet. Niye aldım onu içeriye? Çok da küçükmüş ya.
Ben.
Al bakalım eline sen de. Gel gel anneciğim. Gel yardım edeyim eline almanı.
Anne kediye bak.
Bak kedi burada anneciğim bak. Getir. Hey, aa, gel gel Betül Sena ablanın eline gel gel. O seni içeriye almış ya. Ay, baksana çok küçük. Hey, ne yapacağız şimdi biz bu kediyi Betül Sena? Baban da evde kedi istemez.
Bir de.
Baban... Şimdi sen bana ver o kediyi. Hı. Betül Sena şimdi ne yapacağız? Şurada otur bakalım sen de. Babam bu kediyi evde istemez.
Göndermeyeceğim.
Bakabilecek misin?
Bakayım. Ama ben aklıma bir şey geldi. Gece biz orada bize tırmar biliyor musun?
Sen bu gece sizi tırmalayabilir. Kardeşin...
Abi tamam. Ya bana ver.
Ya sen çok küçüksün ama ya.
Bana ver.
Hı? Ablanın eline git. Bunu Betül Sena göndermemiz lazım ya. Annesine göndermemiz lazım.
Hayır onun annesi yok.
Var var olur mu? Baksana bu daha yavru yeni doğmuş belli baksana.
Anne, anne onun arkadaşı da biliyor musun?
<laughs> Çok küçük ya.
Tom da var.
Evet. Senin eve gitmen lazım. Tamam mı Angela?
Ben göndereyim.
Bunu nasıl gönderelim Betül Sena?
Aklıma fikir geldi. Kapıyı bir bar yapacağım.
Neden?
Sonra takı sonra kapıyı kapatayım ya.
Ama öyle kalır. Bence biz buna ne yapalım biliyor musun?
Ne yapayım?
Biraz ım, süt verelim. Süt içsin.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra kapının önüne küçük bir şey koyalım. Onun içine koyalım. Annesi gelip alır herhalde.
Benim bir tane küçücük bir şey var. Bir kapını bir açıyor.
Ama önce bunu küçük verelim. Süt içsin.
Bakın.
Karnı doysun, tamam mı?
Evet zaten bizim sütümüz var. Babam süt amca.
Evet anneciğim.
Derdi gelin.
Bakalım küçük kedi seni ya. Gel gel.
Dur seni koyalım buraya. Hı. Gel bakalım küçük kedi gel. Gel sana süt doldurduk, sütünü iç bakalım, tamam mı?
Ben
Ama sütün üstünde oynanmaz küçük kedi. Buna isim de bulmamız lazım ya.
Senin adın ne olsun biliyor musun tatlı kız? Senin adın pembe olsun, pembe. Pembe. Pembe.
Onun adı ne olsun?
Pembe olsun.
Gel bakalım sütünü iç burada, tamam mı? Sen burada karnını doyur, biz sana küçük bir yuva yapmaya çalışalım. Ben evde böyle bir şey buldum, tamam mı?
O benim.
Tamam, bir de şu havluyu buldum. İçine koyalım, hem canı da acımaz, tamam mı? Dur ben yardım edeyim şimdi sana. Şöyle mi çevirsek, hem çıkması daha kolay olur.
Anne. Anne.
Efendim?
Ben bunu döndürünce ağzıma atacağım.
Hı?
Döndürünce onu dışarı atayım mı?
Hayır, dışarı atamayız. Çok küçük Betül Sena.
Atayım.
Bak böyle yapalım. Şu havluyu böyle katladım şimdi. Bunu böyle katalım, tamam mı?
Anne bu da tırmanı mı?
Tırmanmaz ya, daha çok küçük. Bunu böyle koyalım kapının önüne.
Hı hı.
Annesi gelir herhalde çünkü içeri girmiş bu kedi. Kapı açıkken demek ki. Böyle koyalım buraya. Sütünü de önüne koyalım. Sonra annesi geldi mi evine gider zaten, tamam mı?
Tamam.
Öyle yapalım değil mi anneciğim?
Tamam anne. Zaten şunun içinde.
Evet. Hadi gel bakalım. Heh. Bunu kapının önüne koyalım şimdi. Sana gel kapıyı açayım. Tam şu köşeye koyalım anneciğim. Burada kalsın. Şimdi onun sütünü de getirelim. Hadi gel. Gel. Tam sen burada bekle o zaman, ben sütünü getireyim. Sonra kediyi getireyim.
Tamam.
Sütünü de getirdim Betül Sena. Biraz içmiş zaten. Bitince ben yine doldururum bunu. Şimdi kediyi getireceğim, tamam mı? Bu da burada kalsın. Hem burada uyusun, dinlensin, hem de sütünü içsin. Ben şimdi Angela'yı getireyim, tamam mı?
Tamam.
Sen de burada bekle. Belki annesi gelir. Gel bakalım Angela. Annen gelene kadar sen bizim kapının önünde kalman lazım, tamam mı? Gel gel.
Anne geldi.
Elimin yukarısına çıkmaya çalışıyor ya. Gel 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 bakalım. Hadi bakalım Angela, sen buraya git. Sütünü de iç. Annen gelecek, tamam mı? Görüşürüz.
Bir daha değilsin, tamam mı?
Hadi kapıyı kapat anneciğim. Kapıyı kapat ki annesi belki korkmuştur, gelmiyordur. Belki gelir alır.